Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Medyum, Yaşam Koçu Sinem Okçu. Abone olduğunuz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Yeni abonelerim de var. Onlara da çok teşekkür ederim. İnşallah umduğunuz gibi oluyordur. Yüreğiniz biraz olsun hafifliyordur videolarımla. Bana 0506 125 76 36 WhatsApp telefonundan iletişim kurabilirsiniz arkadaşlar. Asistanım cevaplıyor. Danışmanlık bilgisi alabilirsiniz. Şimdi şunu da söyleyeyim sizlere. Yazılı olarak gönderim yapın. Çünkü ben görüntülü arama yapıyorum. Kesilmesin diye seanslarım. Bilgi vermek istiyorum sizlere. Evet, bugün de sizlere aklınızdaki kişi sizin için ne düşünüyor, gidişatınız, sorunlar düzelecek mi, düzene girer mi, sorumluluklarınız nasıl olacak gibi bir açılım yapmak istiyorum. Önümde çay var, çay falımız var. Bir de katina destem var. Umarım istediğiniz gibi olur arkadaşlar. Şöyle bir karıştırıyorum ben katina destesini. Bakalım sizlere nasıl bir dönem gelecek, nasıl, neler yapmanız gerekiyor. Şöyle bir açılım yapmak istiyorum. Evet. Arkadaşlar çok çelişkiler görünüyor aslında. Yani kafanızda bir strateji ya da böyle bir taktik uygulama gibi bir durumunuz söz konusu olabilir. Yani kendinizi biraz boşluğa sarmışsınız, biraz daha böyle akıntıya vermişsiniz gibi. Şansınız iyi gidiyor ama karşı tarafın biraz maddiyata ihtiyacı var ya da bir güce ihtiyacı var gibi çıkıyor şu anda. Yalnız şunu da söyleyeyim, size dair duygularını aslında bir böyle netleşmek ya da sonuç almak istediğini görüyorum. Yani arada bırakma ya da sonuç almak için aslında hamle yapmak istiyor ama durgunluk veriyor şu anki sürecinde. Biraz daha böyle düşünceli davranıyor gibi gördüm. Evet, bakalım neler bekliyor. Arkadaşlar çok güzel bir geyik çıkmış zaten tabağın içerisinde gözüküyor. Şöyle suyu değiştim. Geyik şöyle uzanmış. Şanstır, aşktır, evlilik kapısıdır arkadaşlar. Önünde çok güzel bir S harfi var. E harfi var arkadaşlar. Bir yerde T çıkmış. A çıkmış. İnşallah adının içerisinde olan ya da düşündüğünüz kişiyle olacak gelişmelerle alakalıdır bu harfler. Evet, şöyle bakıyorum şimdi. Sanki burada bir anahtar var. Bir kapınız açılacak ama böyle sessiz kaldığınız ya da beklediğiniz durumla alakalı. Önünde de çok güzel bir tez bir haber görünüyor arkadaşlar. Bir İ harfi çıkmış, bir yerde K harfi çıkmış. Ü olabilir. Kalp de görünüyor aslında. Size şunu da söyleyeyim. Beklediğiniz kişinin aklındasınız. Size çok güzel bir sonuçla gelecek, yani böyle bir atılımla gelecek gibi gözüküyor.
Tepede bir 7 çıkıyor arkadaşlar. 7 gün içinde ya da ayın 17'sine lütfen dikkat edelim. Şöyle de 3 kişi bir araya gelmiş arkadaşlar. Konuşmalar var. Yani neresi resmen şurada 3 kişi konuşuyor. Birisi böyle zayıf, ince bir erkek, ortadaki hafif toplu bir bayan, diğeri de böyle daha büyük, olgun bir erkek gözüküyor arkadaşlar bu konuşmada. Ailevi durumlar göz önüne alınabilir. Çünkü arkada hem bir göz var hem bir yüzük var. Nazarı çekiyorsunuz. Aslında olacak işleriniz var ama böyle bir aileyle ilgili de sanki sorunlar yaşandığını ya da o kişinin biraz baskı altında olduğunu söyleyebilirim. Eğer kendiniz evliyseniz de ona yorun. Çünkü böyle akıl aldığı, danıştığı ya da onu yönlendiren 3 kişi görünüyor. Arkadaşlar biraz stresli çıkmış çünkü şu dönemde. Para konuları biraz gündeminde meşgul gibi gözüküyor. Çalıştığı ya da böyle kazanç sağlamak için uğraştığını görüyorum. Böyle ikizler burcu olabilir arkadaşlar, Başak olabilir ya da böyle yengeç olabilir. Çünkü çok hareketli bir dönemde gözüküyor kendisi. Açmış yani yengeç gibi de çıkmış. Umarım iyi haberler alırsınız. Aşağıda bir T var, L harfi görüyorum arkadaşlar. Yani size gelecek çok güzel bir haber gözüküyor. Sırtınızda da böyle uzanmış yıldızlar var. Yani mutluluk saçacağınız ya da böyle beklemediğiniz anda bir sürpriz olacak gibi görünüyor. Bunu kendi hayatınıza yorun lütfen. Yani şu anki yaşadığınız durumla alakalı. Evet arkadaşlar, sizi böyle çok ikilemde görüyorum ama iki kişi kafanızı karıştırıyor olabilir. Özellikle yani böyle birisi biraz uzakta gibi görünüyor. Yani şehir mesafesi olabilir ya da yolla bağlantılı olabilir. Diğeri yakınınızda çıkmış ama kendini biraz daha böyle kapatmış gibi gördüm. Yani sanki böyle acı çekiyor ama düşünceli birisi gibi gözüküyor. Belki siz bunun farkında bile değilsinizdir arkadaşlar. Yani düşünen olarak şöyle bir haber aldığınız zaman şaşırabilirsiniz. Evet, her şey yoluna girecek gibi görünüyor şu süreçte. Ben çok böyle hareketli ve heyecanlı gördüm sizleri. Daha böyle ne istediğini bilen bir yapıya sahipsiniz ve acı çektirecek gibi görünüyorsunuz sanki o kişiye de. Çünkü böyle sizi yormuş. Yani her aradığında ya da adım attığında sanki böyle artık karar almışsınız cevap vermeyecek gibi ya da kendinizi biraz sakınıyor gibi gösteriyorsunuz arkadaşlar. Bir de böyle evin içerisinde de bolluk görünüyor. Şu an içerisinde çok güzel böyle bir deniz atı gibi çıkmış ama ortaya oturmuş bir de böyle iki kişi masada sanki yemek yiyor. Onun böyle kenarında deniz atı var. Şans getirecek ya da mutluluk getirecek bir olay diyebilirim. Bir yüzleşme diyebilirim. Yani konuşuyorsanız da sonuç güzel bağlanacak gibi görünüyor sizin açınızdan özellikle.
Kendinizi böyle çok dış çevreden soyutladığınızı görüyorum. Yani düşünüyorsunuz, düşünüyorsunuz, işin içinden çıkamıyorsunuz gibi gözüküyor şu anda. Yani başkalarının aklına ihtiyacınız yok. Kendinizi biraz daha böyle demoralize olmuş gibi göstermeyin lütfen. Biraz daha böyle sakin kalabilirsiniz. Çok güzel de böyle seçenekli bir yol çıkmış arkadaşlar. Biri böyle kısa, birisi uzun gözüküyor. N var yolun içerisinde bir yerde. U harfi görünüyor arkadaşlar. Bilmiyorum ama böyle Muğla tarafları olabilir, Bodrum olabilir, bilmiyorum. O taraflar gibi hissettim ben. İnşallah sizin için de güzel, hayırlı sonuçlar olur. Ve burada sizin için çok güzel açılmış bir sayfa gibi gözüküyor. Yani yeni sayfaların, yeni olayların gündeme gelmesi görünüyor. Sorunlardan biraz daha sıyrılacaksınız. Yani artık geçmiş olayları geriye bırakıp yeni sayfalar açacaksınız. Yani aynı kişiyle de olabilir arkadaşlar. Yani bu tarif ettiğim harfleri, isimlere yorabilirsiniz. Ve bir de böyle birisinin nişan haberi ya da böyle söz haberini alabilirsiniz. Yakın çevrenizden Z harfi var, E harfi görünüyor. Belirgin ya da böyle bir onun hayatında bir kutlama olayı olabilir. Haberi gelecek gibi gözüküyor sizlere. Şurada da böyle iki tane tereddütünüz var ama yani kendinizle alakalı bir şey gözüküyor. Yapmak isteyip de sanki cesaretiniz yok gibi çıkmış. Bir olayı sanki gündeme alacaksınız, değiştireceksiniz. Yani sır perdesi de aralanıyor olabilir. Çünkü böyle soru işareti de görünüyor. Ucunda çıkmış. İri yapılı birisi var böyle, erkek görünüyor ama sanki böyle Y'li bir harf var ismin içerisinde. Böyle aslan gibi gözüküyor. Size çok güzel yani yol gösterecek patron olabilir, baba olabilir. Yanınızda güç verecek birisi çıkmış. Yani size böyle yardım da var. Esirgemeyecek insanlar çevrenizdeki kişiler. Lütfen karamsar olmayın. Onu söyleyebilirim. Bir çocuk var şöyle bir 7-8 yaşlarında bir çocuk görünüyor arkadaşlar. Sanki bir şey uzatmışsınız da onu sevindirip dua alacak gibi gözüküyorsunuz. Önünüzde de sanki böyle türbe kapısı gibi çıkmış. Yani belki geçtiniz ya da niyet ettiniz ama gidemediğiniz Nevşehir olabilir ya da böyle Konya olabilir arkadaşlar. Kalp gözünüzde sanki böyle bir ucunda da sonsuzluk işareti çıkmış. Tam şurada gösterebilirim sizlere. Bakabilirsiniz. Çok güzel görünüyor. Yani işi böyle uzun vadeye ya da sonuçlandırmaya götürecek gibi gözüküyorsunuz. İnşallah hafifleyeceksiniz. Yay burçları, balık burçları, özellikle böyle akrep burçları, hafifleme döneminiz var önünüzde, çok güzel sizin için. Hatta böyle açılacak, alacağınız ya da böyle yatırım yapacağınız bir mülkiyet de gözüküyor. Değiştirmeyi düşünüyorsanız sizin için çok hayırlı diyebilirim. Dilek tutalım lütfen. İçinizden bir şey dileyin. Arkadaşlar ne zaman izlerseniz ya da ne zaman sıkıntıya düşerseniz izleyebilirsiniz. Herkesin adınadır. Genel bir faldır bu.
Kişiye özel değildir. Şöyle tuttunuz, inşallah mutlu olursunuz diyorum. Yükünüzü, sıkıntınızı böyle küp küp atıyorsunuz arkadaşlar. Stresiniz gidecek. İnşallah. Böyle kafaya taktığınız birisi var arkadaşlar. Burada da sanki böyle hırslandığınız, güvenmediğiniz bir C var. Bir yerde Y, A harfi çıkmış. Ama bu kişi böyle o kadar bulanık ki yani kendine de güveniyor. Onu da şişiren birisi çıkmış arkasında. Bir kadın var. Böyle ikisi laflıyor. Ama sanki böyle öncesinde size yol göstermiş, sonrasında sıkıntı yaratmış gibi bu kişi. Yani belki de yakın çevrenizden aile dostunuz da olabilir. Yani pek iyi niyetli değil. Size karşı böyle yapmacık hareketlerde bulunabilir. Özellikle sevdiğiniz kişiyle aranıza böyle küçük bir engel gözüküyor. Yani aklınızdaki kişiyle ilgili. Yani kavuşma var ama sonuçta yine de tereddüte düşüren bir sürü olay görünüyor. Çünkü şurada çelişkiler çıkmış. Direkt ortada böyle bir uzanmış harfler olarak görünüyor. Ağlıyorsunuz ama mutluluk gözyaşı dökeceksiniz. Yani sevinçten. Kendinizi biraz daha böyle yüksekte tutun arkadaşlar. Restinizi çekiyorsunuz. Ağır konuşmayın ama hatta böyle giyinip kuşanıp güzel güzel resimler de atıyor gibisiniz. Kendinize çok baktığınız gözüküyor bu aralar. Ama çekiciliğiniz üstünüzde, cazibenizde. Yani hiçbir engeliniz yok yani şu an içerisinde ben biraz daha sizinle alakalı arkanızda da böyle yükünüz sanki haneden çıktı çıkacak gibi, belki bir taşınma olabilir ya da evlilik kararı ile ilgili de olabilir bu. İnşallah yolunuz çok aydınlık çıkmış. Şimdi birkaç tane de Katina destemden çekmek istiyorum arkadaşlar sizler için. Şöyle açılımı yapıyorum. Bakalım. Arkadaşlar evet, düşündüğünüz kişiyle, aklınızdaki kişiyle gidişatınız, sorunlarınız aşılacak mı? Bir düzen var mı hayatınızda bakalım. Bu sorunların üstesinden gelebiliyor musunuz? Engeller kalkacak mı? Aradaki sorunlar, yüzleşme, size gerçekten bağlı mı? Aşık mı hala? Duyguları ne alemde? Şöyle 4 ve 7 oldu. Arkadaşlar gördüğünüz üzere evet sizi çok güzel düşünüyor. Anlamlısınız onun için, güzel bir yere sahipsiniz. Haber var. Belki geçmişte yaptığı hatalardan dolayı da pişmanlığı da olabilir bu kişinin. Ama diyor ki size çok güzel bir dönem başlayacak. Yani yeniden tomurcuklarınızı, çiçeklerinizi açacaksınız. Kıymete bineceksiniz. Onun için değerlisiniz. Uzun vadeli verdiğiniz birikimler. Yani çok uğraştınız, sonuna kadar geldiniz. Köklü ve sağlam bir temel atmışsınız ki büyüyor da büyüyor diyor. Ve sonunda da aşk galip gelecek, sevgi kazanacak. İki tarafında mutluluğu, gerçek sevginin bütünleşmesi diyebilirim sizin adınıza arkadaşlar. Ve de şöyle soralım, ona gerçekten güvenebilir misiniz?
Ve ilerisi var mı? Tekrar bir şans vermeli misiniz? Evli ya da bekar olanlar arkadaşlar. Yani hayatında aklında olanlar da bunu dinlesinler. Hani soruyorsunuz, o yüzden söylüyorum. Dua edin gerçekten, dilek kapınız açık ve şans sizden yana, iyi şans diyor arkadaşlar. Yani ektiğiniz çoğu şeyi biçeceksiniz, güvenebilirsiniz diyor. Ama dediğim gibi ipleri eline vermeyin. Kendinizi daha önemli ve değerli gösterin. Enerjinizi arındırın. Bu dönemde biraz tükendiğinizi görüyorum. Kafanızda çok büyük karmaşalar ve kurgulamalar var. Sonuç sizin hayrınıza olacak olarak görünüyor. Umarım istediğiniz gibi bir sonuç olur. Kendinize çok iyi bakın. Arkadaşlar, beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kalbinizden ne geçiyorsa gerçek olması dileğiyle hoşça kalın diyorum.